Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve bihi nesta'in. Fıkıh dersleri kitabında 309. sayfadayız. Yolculuk orucunun hükümleri. 3. hüküm. Öğleden önce vatanına veya en az 10 gün kalacağı yere ulaşan kimse, buraya varıncaya kadar orucu bozacak herhangi bir şey yapmamışsa, o günün orucunu tutmalıdır. Daha önce bozmuşsa, sonradan o günü kaza etmelidir. Ancak öğleden sonra ulaşırsa, o günün orucunu tutamaz ve daha sonra kaza yapacak. Yolculuktan dönen kimse için, bir insan yolculuktan vatanına dönüyorsa ya da 10 gün kalacağı bir yere, yani oruç tutabileceği bir yere geliyorsa ve o yere ulaşması da gündüz ulaşıyor. Gece ulaşsa ki zaten gecedir, sabah ezandan önce niyet edip orucunu tutacak. Yok, gündüz geldi. Güneş doğduktan sonra ulaştı. Güneş doğduktan sonra ulaşacağında günün bir miktarını yolcuydu ve yolda bir şey yiyip içebilir. Yolcu olduğu için daha henüz ne vatanına ulaşmış ne de ki mesela 10 gün kalacağı bir yere. O yüzden yolda bir şey yiyip içmesi caizdir. Misafir olduğu için. İki şekilde farz ediyoruz. Birincisi, şahıs yolda bir şey yiyip içmedi ve öğle ezandan önce de yetişti. Ya kendi şehrine ki vatanıdır ya da 10 günden daha çok kalacağı bir yere. O zaman niyet edip orucunu tutmak zorundadır. Öğleden önce ulaştı oraya ve yolda da bir şey yiyip içmemişti. Bu zaman ne yapacak? Orucunu tutacak. Niyetlenecek, orucu geçerlidir. Ama diğer bir şekil var ki orucu batıl oluyor ve kazasını tutacak. İki şekilde, ya ulaşacağı yere öğleden sonra ulaşıyor, ya vatanıdır ya 10 gün kalacağı yerde fark etmez. Eğer öğleden sonra ulaşsa, yolda hatta bir şey yiyip içmese dahi o gün orucunu tutamaz, Ramazan ayından sonra kazasını tutacak. Ya da öğleden önce ulaşıyor ama yolda bir şey yiyip içmiş. Çünkü sabah ezandan sonra yolculuğu devam ediyordu. Yolda bir şey yiyip içebilirdi. O da yedi ve içti. Öğleden önce dahi yetişse vatanına ya da kalacağı yere artık o gün orucunu da tutamaz. Bu şekilde Ramazan ayından sonra orucunu kaza edecek. Dördüncü hüküm. Orucu tutmamak için dahi olsa Ramazan ayında yolculuk yapmak caizdir. Ancak gerekli ve hayır işleri yapmak dışında yolculuğa çıkılmaması daha iyidir.
Evet, çok sorulan sorulardan mübarek Ramazan ayında insan sefere çıkabilir mi? Yolculuğa çıkabilir mi? Cevap evet, caizdir. İnsan yolculuğa çıkabilir. İkinci soru, diyorlar ki sırf orucu yemek için çıkabilir mi? Yani herhangi bir işi yok. Bir zarurette yok. Keyfi olarak dışarı çıkıyor, seferi oluyor ve orucunu yiyor. Sırf orucu yemek için sefere çıkıyor. Fetva nedir? Caizdir. Sırf orucu tutmamak için dahi olsa, yani orucu yemek için gidiyor şahıs, Ramazan ayında yolculuk yapmak caizdir. Yolculuk yapmak caizdir. Yolculuğa çıkan insan da öğleden önce çıkmışsa artık orucu batıldır. Oruç tutamaz. Yani bir şey yiyip içebilir. Ve bu şekilde yedi içti. Sonra vatanına dönebilir. Döndü tekrar şehrine. O gün yiyip içebilir. Neden? Çünkü yolculuğa çıktı. Yolculukta orucu yemesi caiz oldu. O da bir şeyler yiyip içti. O şekilde orucu batıl oldu ama günahı yok. Sadece kazası boynuna geldi. Tekrar döndü şehrine. Artık o gün oruç tutamaz. Çünkü aynı yolculuktan dönen şahıs gibidir. Nasıl yolculuktan dönen şahıs öğleden önce ulaşsa da yolda bir şey yiyip içmişse artık oruç tutamazdı. Bu insan da aynı. Kendi isteğiyle şehir dışına çıktı. Şehir sınırından gidiş geliş 45 kilometrelik bir yola gitti ve döndü. Ve oradayken, yoldayken bir şey yedi. Yoldayken bir şey yemişse artık orucu batıldır. Orucu tutamaz. Ama yok, gitti şehir dışına ve tekrar döndü. Ama çıktığında orucu bozan bir şey yapmadı. Bu şehre döndüğünde oruç tutması vaciptir. Sırf günün bir miktarında öğleden önce yolculuğa çıkıp tekrar dönmesi vacip boynundan kaldırmaz. Ama sadece şehre girdiğinde tekrar niyet edecek. Çünkü seferi olduğundan dolayı niyeti bozulmuştu. Tekrar şehre girdiğinde niyet edecek. Şahıs mesela farz edin bayram, resmi bayram günü ve hilal görülmemiş. Bu yüzden sıkıntıya giriyor, misafiri geliyor, misafirliğe gidecek. Gidip orucunu bozmak istiyor. Olabilir, caizdir. Sefere çıkıyor. Seferdeyken bir şey yiyip içerse döndüğünde evet oruç tutamaz ve orucunu yemesi gerekiyor. Ama farz et birisi gitti sefere, gidiş dönüş sadece niyetinde vardı. Gitti ve orada bir şey yiyip içmeyi de unuttu. Tekrar döndü şehrine. Bu insan seferde orucu bozan bir şey yapmadığı için şehrine ulaştığında niyet edip Orucunu tutmak zorundadır. Bir şey yiyip içemez. Ve döndüğünde şehrinde bir şey yiyip içerse o zaman keffare vacip olur. Yolcu orucuyla ilgili bir mesele, Mescid-ül Haram'da itikaf etmeye karar vermiş bir yolcu, Mekke'de 10 gün kalmaya niyet etmiş olursa veya yolculukta oruç tutacağına dair nezirde bulunmuşsa, 2 gün oruç tuttuktan sonra 3. günün orucunu tutarak itikafını tamamlamalıdır. İtikafın ilk 2 gün orucu sünnettir. Ama 3. gün oldu mu itikafı vacip olur. Bu şekilde 3. gün orucunu tutacak, itikafını tamamlayacak. İtikaf da en az 3 gün olur. Ancak kalmayı kastetmemişse, yani Mekke'ye gelmiş ya da başka bir şehre, orada 10 gün kalmayı kastetmemişse, yani seferidir. Veya yolculukta oruç tutacağına dair bir nezirde bulunmamışsa, yolculukta oruçlar sahih olmaz. Bu insan oruç tutamaz. İtikaf etmek istese dahi oruç tutamaz. Buna bağlı olarak da eğer 3 gün oruç tutup itikaf da ederse, hem itikafı sahih değildir, hem tuttuğu oruçlar da sahih değildir. Allah Teala inşallah oruçlarımızı, namazlarımızı dergahında kabul etsin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.